Çek meselesi var. Ona atıf yapmak istiyorum Covid-19 sürecinde.
Ödenmezse ne olur?
Evet, karşılıksız çek keşidi edenler bakımından da bir 24 Mart 2020'den önce bu suçu işlemiş ve cezaevinde bulunanlarla ilgili de infaz düzenlemesinin dışında 7226 sayılı kanunla bir düzenleme getirildi. Onların hepsi salıverildi ve onlara şöyle bir imkan tanındı. Denildi ki 3 ay içerisinde karşılıksız kalan çek bedelinin %10'unu öde. Sonra da 15 taksitte 30 ay içerisinde %90'ını öde. 3 ay içerisinde %10'unu ödemezsen veya %90'ının ödeyeceğin taksitlerden herhangi iki tanesini geciktirirsen alacaklı şikayet ettiğinde yeniden cezaevine gireceksin. Bence bu düzenleme de açıkçası çok makul değil. Çünkü zaten Türkiye'de şu an itibariyle Covid-19 salgını nedeniyle ekonomide ve ticari piyasalarda ciddi bir durağanlık var biliyorsunuz. Çalışmayan kişi ve kurumlar var. Çek suçluları cezaevinden çıkacak, 3 ay içerisinde bu çek bedelinin %10'unu ödeyemez. İş bulması bile neredeyse zor bu travmatik süreçte. Dolayısıyla bu sorunu çözmez. Sol elinizle bıraktığınız çek hükümlerini, infazı durdurduğunuz çek hükümlerini sağ elinizle tekrardan 3 ay sonra hepsini toparlayıp cezaevlerine göndereceksiniz. Burada Anayasanın 38. maddesi diyor ki hiç kimse sözleşmeden doğan yükümlülüğünü yerine getirmediği iddiasıyla hürriyetinden alıkonulamaz. İnsan Hakları Avrupa Sözleşmesi'nde de bu var. Bu infaz düzenlemesinde çek hükümlerinde faydalanması ve yer alması lazımdı. Böyle bir yöntem benimsendi. Ama bu yöntem söylediğim gibi kadük. Sol elle bıraktığınızı sağ elle geri alacaksınız ne yazık ki.
Yani ödenmeyen çekler, kiralar, faturalar tekrar yani işte aynen
Kiralar 1 Temmuz'dan sonra faiziyle istenecek. 1 Temmuz'a kadar tahliye, fesih, icra takibi yok.
yok ama bir Temmuz'dan sonra bütün bunlar tekrar gündeme gelecek diyorsunuz.
Tabii ki çeklerle ilgili de 3 ay içerisinde %10'u ödenmezse alacaklının şikayeti üzerine infaz devam edecek.